Canım babacığım, ben okula gidiyorum. Hadi görüşürüz. Dur oğlum dur. Sana çok güzel bir sürprizim var. Sen derslerine çok iyi çalıştığın için bundan sonra okula yürüyerek gitme. Babacığım yürüyerek gitmeyeceğim. Neyle gideceğim? Allah Allah, arabamız var sanki. Ben sana bir sürpriz yaptım oğlum. Kapının önüne çık bak bakalım ne almışım ben sana. Babacığım neler diyorsun ya? Çok meraklandırdın beni. Hemen çıkıp bakacağım. Vay canına, inanmıyorum babacığım. Bana bir kaykay mı aldın? Gerçekten çok havalı gözüküyor. Her zaman böyle bir şey istemiştim babacığım. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra çok havalı olacağım okulda. Canım oğlum benim, sen daha iyilerini hak ediyorsun. Keşke param olsaydı da daha güzel şeyler alsaydım sana. Son model araba alsaydım keşke. Hiç önemli değil babacığım. Aldın ya, o yeter bana. Ben çok mutlu oldum. Bu kaykaya bundan sonra gözüm gibi bakacağım. Çok seveceğim onu. Hadi babacığım, ben gidiyorum okula. Nasıl sürülüyor bu ya? Oo, uçuyorum kuş gibi. Çok eğlenceli bu, çok.
Ay şuraya bakın, Arda kaykayla geliyor, çok havalı.
Vallahi ya bu çocuk normalde çok ezikti. Kaykay almış.
Arkadaşlar şuraya bakın, babam bana ne almış? Yeni bir kaykay. Sizce de çok güzel değil mi ya?
Evet Arda, kaykayın gerçekten çok güzelmiş, bayıldım.
Valla oğlum ben de bayıldım. Akşam dikkat et çalmayayım ha.
Keko bunu babam hediye etti. Eğer çalarsan ağzını burnunu kırarım senin.
Tamam oğlum ya, şaka yapıyoruz ya, Allah Allah. O da ne öyle ya, ne oluyor orada öyle? Herkes Arda ile konuşuyor. Normalde Arda'yı kimse takmıyordu. Herkes beni seviyordu. Şimdi herkes Arda ile konuşuyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya, merhaba.
Ay Rüzgar, Arda'nın yeni kaykayına bak, çok havalı.
Ne kaykayı ya? Ay, bu ne böyle? Çok ucuz bu. Benim motorum daha pahalı bir kere. Hey Allah'ım, buna mı bakıyordunuz yoksa? İğrenç görünüyor gerçekten.
Sensin iğrenç. Bana babam parasıyla aldı onu bir kere, tamam mı? Kendi emekleriyle parasıyla aldı. Senin baban gibi başkalarının hakkını yiyerek almadı.
Hadi oradan be pis fakir, kapa çeneni. Ben mis gibi motoru sürüyorum, sen kaykay sürüyorsun. Arda'yı kıskanmasana Rüzgar. Ne kıskanıyorsun oğlum? Adamın kaykayı var, senin yok işte.
Ay evet Rüzgar ya, Arda'nın kaykayı var, senin yok.
Ne var be, istesem alamayacak mıyım sanki? Kaç para bu kaykay? Kaç paraysa sana iki katını veriyorum. Hemen burada bana sat bunu.
Sen bana dünyaları versen vermem ben sana bu kaykayı. Benim babam aldı bana bunu, anladın mı? Babam.
Demek satmazsın he. Görürsün oğlum, göstereceğim ben senin kaykayına. Onu bir kırayım da aklı başına gelsin.
Hadi ders başlamadan derse girelim yoksa Baldi dövecek.
Gidin bakalım gidin. Ben de Arda'nın tekerleklerinin işini bitirip geleyim hemen. Şunu da sökeyim, işte tamamdır. Bakalım tekerleksiz de sürebilecek misin buna Arda Efendi?
Gençler bugün çok sinirliyim. Ekstra sinirliyim. Eğer çıt çıkartan olursa var ya ağzını burnunu kıracağım. Şimdi derse geçiyoruz. Dersimiz matematik.
Oo, Baldi çok sinirli. Eğer biri bir şey yaparsa var ya kesin okuldan atar.
İşte bu be, hazır Baldi çok sinirliyken bu uçaktan, kağıttan uçağa Baldi'ye atacağım. Ondan sonra da suçu Arda'nın üstüne atacağım. Ondan sonra da Baldi Arda'ya çok kızacak. Ders notları düşecek Arda'nın. Görürsün Arda, sen görürsün. Kaykayla bana hava atmak neymiş görürsün.
Evet Gördüğünüz gibi 2 artı 2.
İşte gidiyor uçak. Çarptı Baldi'ye.
Ulan zibidinin biri bana kağıt uçak mı attı? He? Evet, birisi bana kağıt uçak attı. Kim attı bana bıçağı? Hemen söyleyin. Kim attıysa ona hiçbir şey yapmayacağım kesinlikle. Sadece onu alacağım ve tavana asacağım. Hem de kulaklarından.
Eyvah, Rüzgar ayvayı yedi. Rüzgar attı, gördüm.
Hocam ben gördüm ya, öyle ispiyonlamak gibi olmasın ama Arda attı.
Ne diyorsun sen ya pis yalancı? Ben atmadım öğretmenim. Rüzgar attı. Bana yalan atıyor, iftira atıyor bana.
Demek Arda attı öyle mi? Gösteririm ben şimdi ona.
Ay inanmıyorum, Rüzgar Arda'ya iftira attı. Öğretmen Arda'yı dövecek.
Arda evladım, canım evladım benim. Sana bu cesaretinden dolayı büyük bir ödül vereceğim.
Ne? Ödül mü vereceksiniz? Gerçekten mi öğretmenim? Oley be oley, ben de dövecek sandım.
Ne ödülü ya, böyle şey mi olur? Allah Allah, ödül verecek öğretmen adama.
Evet evladım, hem de harika bir ödül vereceğim. Sen attıysan eğer tabii.
Hocam durun durun, yanlış söylemişim, ben attım. Arda da bunu yapacak cesaret mi var ya? Allah Allah, tabii ki ben yaptım.
Demek sen yaptın öyle mi? Hı?
Evet hocam ben yaptım. Ödülün sahibi de benim. Ödülüm ne acaba? Alabilir miyim ödülümü? Of ya, çok heyecanlıyım.
Ödülün bundan sonra okula gelmemek. Artık okul bitti evladım. Atıldın, hayırlı olsun.
Hı? Atıldım mı?
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atan herkesin karnesi çok iyi olsun inşallah. Amin. Hadi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Hem arkadaşına iftira atmaktan hem de kafama kağıt uçak atmaktan dolayı okuldan atılmış bulunmaktasın.
Ama hocam, hayır ya, olamaz.
Ne oldu oğlum? Sazan gibi atladın. Nasıl düştün tuzağa ama? <laughs> Geri zekalı seni.
Ulan Arda, ulan göstereceğim ben sana. Yine senin yüzünden oldu hepsi.
Hadi be geri zekalı seni. Kendi tuzağına kendin düştün. Ben ise hiçbir şey yapmadım. Hayır ya, bu da ne böyle? Ne olmuş kaykayıma? Hayır.
Ay inanmıyorum, ne olmuş bunun tekerleğine böyle? Kim yaptı bunu?
Ne oldu Arda, yoksa kaykayına bir şey mi olmuş? Gerçekten çok üzüldüm. Demek isterdim ama hiç üzülmedim. <laughs> Ne oldu oğlum, bana satmazsan böyle olur işte.
İnanmıyorum Rüzgar, sen mi yaptın? Sen ne kadar kötü biriymişsin. Bunca zamandır seninle boşuna arkadaşlık yapıyormuşuz.
Evet ya, sen ne kadar kötü birisin böyle. Bundan sonra seninle arkadaş olmayacağım.
Ne var be, ne yaptım ben? Allah Allah, hepsi Arda'nın suçu. Bana kaykayını vermedi. Ayrıca beni okuldan attırttı bir kere o. Asıl o kötü.
Oo yeter be, yeter artık. Bırak artık bana iftira etmeyi. Bırak artık, yetti artık be. Niye her zaman böyle yapıyorsun? Ne istiyorsun benden? Bu kaykayı bana babam almıştı. Canım babam. Parasını biriktirip bana kaykay almıştı. Sen onu bozdun.
Ne var be, benim babam istese bundan 1 milyon tane alır. Allah Allah, ne olacak ki bu?
Bana ne senin babandan be? Bana ne? Benim babamın parası çok az ama yine de bana hediye alıyor işte. Sense onun aldığı hediyeyi bozdun. Şimdi bittin oğlum sen.
Ulan oğlum, Arda bunun ağzını burnunu kıracak ha, demedi demeyin. Hayırdır oğlum, ne atarlanıyorsun? O sıkı kollarınla beni mi döveceksin?
Demek sıska kollarımla he? Demek bana kassız diyorsun öyle mi? Demek küçük kollarım var. Al sana o zaman. Aa!
He, ne oldu lan sana? Hayvan gibi oldun, öküz gibisin. Oo, çok kaslı sen.
Ay inanmıyorum Arda, sen ne kadar kaslıymışsın. Oha!
Kardeşim vallahi haklıymışsın ya. Arda bunun ağzını burnunu kıracak şimdi.
Ben sana dedim oğlum, Arda bunun kafasını kopartacak ya.
Şimdi seni çok pis döveceğim Rüzgar. Ağzını burnunu kıracağım.
Abi, Arda abi, gözünün yahidiyim abi. Abicim, canım abim, ne olur yapma.
Sen onu benim kaykayımı bozmadan önce düşünecektin. Şimdi senin ağzını burnunun yer değiştireceğim şimdi. Sen bunu hak ettin oğlum. Senin şimdi var ya Allah sana böyle adamı yere sümük gibi yapıştırırlar.
Aa, çok pis vurdu ya. Oo.
Of ne vurdu be. Vallahi çok fenaydı.
Ay Arda yavaş, öldüreceksin çocuğu. Oha!
Aa, oo, konuşamıyorum. Nasıl vurdun? Ağzım yamuldu resmen.
Daha bitmedi oğlum. Sen benim lastiklerimi bozarsın ha. Göstereceğim ben sana lastik bozmak neymiş.
Hayır dur, o lastikler çok pahalı. Yapma sakın.
Ne? Hangi lastikler pahalı? Ben burada bir lastik göremiyorum da. <laughs>
Oo canıma değsin Rüzgar, sen hak ettin bunları.
Hayır ya, hayır yapma ne olursun.
Bir daha insanlara kötülük yapacaksın mı? Söyle bakayım.
Hayır Arda abi, yemin ederim yapmayacağım ya, söz veriyorum sana.
Aferin, işte böyle adam olursun. Bundan sonra ne benimle uğraşacaksın ne de herhangi birisiyle, kimseye bulaşmayacaksın. İyi bir insan olacaksın, yoksa seni daha pis döverim.
Tamam tamam, söz veriyorum, daha iyi bir insan olacağım.
Ayrıca benim kaykayımı da tamir ettireceksin, yoksa seni çok daha pis döverim.
Tamam ya tamam, her şeyi yapacağım, ne dersen yapacağım abi. Canım abim benim, bal abim.
Heh şöyle hizaya gel. <laughs>